Eskişehir'deki Gezi Parkı eylemlerinde yaralanan üniversite öğrencisi on dokuz yaşındaki Ali İsmail Korkmaz'ın uzun süre tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmesinin ardından memleketi Hatay'da gerçekleştirilmek istenen yürüyüşe polis müdahale etti. Özel harekat ekiplerinin de katıldığı müdahalede eylemciler basınçlı su sıkılarak ve biber gazı atılarak dağıtılmaya çalışıldı. Yaklaşık sekiz saat süren gerginlikte ise yirmi kişi yaralandı. Eskişehir'deki Gezi Parkı olaylarında yaralanan ve kaldırıldığı Osman Gazi Üniversitesi Hastanesi'nde verdiği otuz sekiz günlük yaşam mücadelesini kaybeden Ali İsmail Korkmaz'ın memleketi Hatay'da da olaylar çıktı. Gezi Parkı direnişine iki şehidini veren Hatay, on dokuz yaşındaki Ali İsmail Korkmaz'ın ölümünü protesto etmek üzere Armutlu Mahallesi'nde toplanarak Gündüz Caddesi'ne doğru yürüyüşe geçti. Burada barikat kuran göstericiler polisin dağılın uyarısına rağmen eylemini sürdürdü. Armutlu Mahallesi çıkışında önü kesilen grup ile polis arasında gerginlik yaşandı. Yürümekte ısrar eden göstericiler ile polis arasında süren görüşme trafiği sonuçsuz kaldı. Polis toma ve akreplerle müdahale ettiği göstericilere biber gazı ve tazyikli su ile müdahale etti. Yapılan müdahaleler sonucu mahalle girişine geçen grup burada barikat kurarak polise taş, sopa ve bilyelerle karşılık verdi. Polisin göstericilere biber gazı, tazyikli su ve ses bombası ile müdahale etmesi kent sokaklarını adeta savaş alanına çevirdi. Armutlu Mahallesi'nde evlerin içine kadar atılan gaz bombaları ve tazyikli su vatandaşları sokağa dökerken tomalardan sıkılan tazyikli suların vatandaşların vücudunda alerjik reaksiyonlara neden olduğu görüldü.
Renni yara merhemi. Yara merhemi, renni. Gazete gibi. Tamam. Tamam. Tamam.
Şeytan diyor, al elindeki şeyler koş amına koyayım.
O zaman gelip penceremin üstüne atıyor. Bu, bu ev böyle kapanıyor. Ölüyoruz. Her çocuklarım ölüyor. Ben ölüyorum. Oğlum alerjik bronşitli. Bir bizzat Emniyet Müdürü Ragıp Kılıç'ın kendi eliyle verdiği plaketleri gidiyor.
Evet, valinin, Ragıp Bey'in hepsinin verdiği, hepsi çocuğun eline geçen şeyler.
Müzisyen benim oğlum. Biz kavgacı değiliz, bir şeyci değiliz. Gel sen pencereme sık. Beni zıvanadan çıkar. Olur mu böyle bir şey?
Bak bakalım oğlum, bizim perdemiz.
Çok ciddi problemi olan bu insanın bir polisin şiddeti karşısında gaz bombasıyla sanki eve hedef alarak gösterip atılması pek doğru bir şey değil. Benim anneme bir şey olsaydı bunun hesabını kim verirdi?
هالوليدات واقفين هونيك، والله ما شفنا غير هالبومبا ضربت واجت لهون وزعقوا هالطفل، والله وزعقنا وهالتخيخين قبت علينا. قمت حطيت الشرشفة غطينا، قاموا شالوني حملوني واخذوني لهاك القطعة بيلا، وزعقوا هالولاد وبكوا هالولاد وخد الرقيب أبقى نشوف قدامنا بهالدخان.
Yaklaşık yirmi kişinin yaralandığı olaylar gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam ederken olayları başından sonuna kadar yakından takip eden Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Hasan Akgöl haber ekibimize yaptığı açıklamada Gezi Parkı direnişinde iki gencini şehit veren kent halkının acısını paylaşmasının dahi engellenmeye çalışılmasının çok acı bir durum olduğunu ifade etti.
İnsanların bu acısını paylaşma durumunu dahi e, engellenmeye çalışmakta. Bu çok acı bir olay. Ben başlangıcında buradaydım olayın. E, inanın yürüyüş yapması için emniyetle görüştük, izin çıkmadı. Daha vatandaşların bir adım atma dahi e, atma e, atma eylemine bulunmamalarıyla birlikte bulunmalarıyla birlikte e, biber gazı ve su sıkıldı. Bu demektir ki ön yargılı e, davranılıyor, hazırlıklı davranıyor. Gelecek en ufak bir tepkide e, kontrolsüz güç denemesi yapılacağı önceden planlanmıştır.
Yürüyüş yapılması için emniyette görüşüldüğünü fakat iznin çıkmadığını da belirten Milletvekili Akgöl, daha vatandaşların bir adım atma daha eyleminde bulunmasıyla birlikte biber gazı ve su sıkıldı. Bu demektir ki önyargılı ve hazırlıklı davranılıyor. Bugün yirmiye yakın kardeşimiz yaralandı. Bırakın vatandaş acısını paylaşsın dedi.
Biz son burada yaklaşık yirmi yirmi beş günkü eylemlerde hiçbir şey olmadı da niye bugün böyle? Ha, bırakın vatandaş acısını paylaşsın. Bir cenazesi var, buraya yapsın, başka yapacak bir şey yok. Bugün yirmiye yakın kardeşimiz yaralandı. Çoğu ayakta tav-, ayakta e, tedavi edildi ama bunlar niye yaralansın? Burada ne var? Hatay niye böyle? Niye bu hale getiriyorsunuz?